Hepinize merhaba arkadaşlar. PES Mobil TR kanalına hoş geldiniz. Ben Recep. Haftanın oyuncuları top açılımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır top açılımı videosu yapmıyordum arkadaşlar. Bunun sebebi de gerek Player of the Week olsun gerek Club Selection olsun. Bu paketlerdeki gelen oyuncuların seviyesi beni çok cezbetmiyordu arkadaşlar. Bu nedenle de top açılımlarına ufak bir ara vermiş gibi olduk. Bugün de devam edeceğiz arkadaşlar. Bu hafta gelen oyunculara da şöyle bir göz atalım. Şöyle tümünü gör dedik. Bu hafta gelen oyuncular da arkadaşlar Lionel Messi, Griezmann, şampiyonluk golünü atan Musiala, Lautaro Martinez, Grimaldo, Xhaka, Mayer, Pinok, Xavi Simons, Thiaw ve Scherpen diye bir kaleci arkadaşlar. Ve arkadaşlar Lionel Messi ilk defa farklı bir oyun tarzıyla geldi. Boşluk kollayan oyuncu olarak geldi arkadaşlar. Normalde Messi'nin çoğu kartında oyun tarzı geriye gelen forvetti arkadaşlar. Bu nedenle de Messi çok ofansif durmuyordu. Yani top almaya falan geri geliyordu. Bu nedenle de Messi'yi çok ileride verimli kullanamıyorduk. Boşluk kollayan oyuncu olması da arkadaşlar avantaj sağlıyor tabii ki. Çok daha fazla ofansif oynayacaktır. Onun dışında arkadaşlar Musiala'yı çok beğendim. Musiala'nın özellikleri gayet güzel. Sol açıkta da kullanabiliyoruz kendisini. Top kontrolü, top sürmesi, top tutması, pasları, hızı hızlanması gayet güzel arkadaşlar. Ben Lautaro Martinez'i de beğendim. Onun da gelmesini isterim. Aşağılara indiğimizde Grimaldo'yu çok çok beğendim arkadaşlar. Messi'den sonra gelmesini en çok isteyeceğim oyuncu Grimaldo'dur. Yani özellikleri çok güzel arkadaşlar. Sadece defansif aksiyonu biraz düşük kalmış. O da tabii ki arkadaşlar bir bek futbolcusu olduğu için normal diyebiliriz. Aşağıdaki oyuncular arkadaşlar çok fazla. Xavi Simons'ı bir hesabıma çıkarmıştım zaten daha önceki Player of the Week'e geldiğinde. O nedenle Lionel Messi, Musiala, Martinez ve Grimaldo bu 4 oyuncunun gelmesini çok istiyorum arkadaşlar. Ücretsiz haklarımızla birlikte toplamda 5 tane açacağız. Ben bu 4 oyuncudan en az 3'ünü bulacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Hadi hayırlısı deyip ilk topumuzu şöyle anlaştık bakalım. Bakalım ilk olarak hangi lige gideceğiz? Tabii herhangi bir lige gitmezsek direkt Musiala olur. Ama bir lige gittik. Hollanda ya Xavi Simons veya kaleci. Ve kaleci geldi arkadaşlar. Paketteki en son sıradaki oyuncuyu bulduk. Yani o kadar da modumuz, enerjimiz yüksek girdik top açılımına ama maalesef oyun en alttaki oyuncuyu verdi bize. Şöyle Messi'ye bir tıklayalım. Sonrasında Musiala, Martinez ve Grimaldo'ya da tıklayacağım arkadaşlar. Sanırım Portekiz Ligi'nden başka oyuncu yok. Direkt herhangi bir Portekiz Ligi'ne gidersek Grimaldo olacaktır yüksek ihtimalle. İkinci topta da arkadaşlar herhangi bir iptal falan yapmadım. Ücretsizlerde taktik denemedik.
Ve hiçbir lige gitmedik. Musiala geldi. Güzel oldu. Musiala'dır diye düşünüyorum 5 yıldız. Başka oyuncu yoktu galiba. Ve 42 numarasıyla şampiyonluk golünü atan Musiala arkadaşlar. Güzel oldu. Özellikleri güzel arkadaşlar. Kendisini beğendim zaten. Şimdi tümünü gör dedik arkadaşlar. Şöyle bir daha Messi'ye tıklayalım. Sonrasında Martinez ve Grimaldo'ya tıklayalım. Şöyle geri dedik arkadaşlar. Bir iptal yaptım. İki iptal yaptım. Üçüncü de anlaştık arkadaşlar. Bakalım bu sefer üçüncü oyuncumuz kim olacak? Hadi bir Portekiz'e git ya. İngiltere. İngiltere'de istediğimiz oyuncu var mıydı? Yoktu galiba ya. Çaka geldi 34 numarasıyla. Maalesef istediğimiz oyuncuyu bulamadık bu seferkinde. Şöyle devam et dedik. Kaldı iki top açma hakkımız arkadaşlar. Bu iki oyuncu da Messi veya Grimaldo, ikisinden biri olsun bari en azından. Şöyle bir iptal yaptık. Messi'ye tıkladık. Yine iptalleri yapıyoruz arkadaşlar. 3 iptal yaptım. Dördüncü de anlaştım bu sefer de. Bakalım bu sefer hangi lige gideceğiz. Ve Portekiz Ligi Grimaldo olması lazım. Ve Grimaldo arkadaşlar güzel. Ben özelliklerini gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Yüksek ihtimalle de 11'de kullanırım kendisini. Şöyle atla dedik, Grimaldo'yu da bulduk. Şimdi hedefimizdeki iki oyuncuya ulaştık arkadaşlar. İlk başta belirlediğimiz 4 oyuncudan ikisini bulduk. Musiala ve Grimaldo, kaldı geriye iki oyuncu. Lionel Messi ve Martinez. Tabii tek top açma hakkımız var. Bu iki oyuncudan bir tanesini bulursak bizim adımıza güzel bir top açılımı olmuş olur arkadaşlar. Şöyle Messi'ye bir tıklayalım. Şöyle yine aynı taktiği deneyeceğim arkadaşlar. 3 iptal yapacağım. Dördüncüde anlaştık bakalım. Umarım Messi veya Martinez olur. Top açılımını güzel tamamlamış oluruz. İtalya'ya gittik. Maalesef 4 yıldız. Milan'ın stoperi olabilir yüksek ihtimalle. 28 numara ve Milan'ın stoperi arkadaşlar. Şöyle atla dedik. Thiaw geldi. Sağlık olsun diyelim arkadaşlar. Hedeflediğimiz 4 oyuncu arasından ikisini bulabildik. Messi'yi de şu yüzden çok istiyordum arkadaşlar. Farklı bir oyun tarzıyla geldiği için ve daha ofansif bir oyun tarzı olduğu için o nedenle Messi'yi denemek istiyordum arkadaşlar. Gelmedi. Sağlık olsun diyelim. Şimdi çıkardığımız oyuncuları arkadaşlar şöyle kadromuza da bir yerleştirelim.
Şöyle Grimaldo'yu sol beke aldık. 97 oldu arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Musiala'yı da şöyle ofansif orta sahaya çektik. O da 97 genel dereceye ulaştı. Çaka'yı böyle defansif orta saha yaptık. O da 96'ya buldu. Son olarak Thiaw'ı da şöyle Rüdiger'in yerine aldık. O da 93 genel dereceye çıktı arkadaşlar. Umarım izlerken keyif aldığınız güzel bir top açılımı olmuştur arkadaşlar. Sizler haftanın oyuncularından top açtıysanız kimleri buldunuz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.